Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl mod indirilir onu göstereceğim. İlk önce size göstereyim inanmayanlar için. İndirdiğinizde paketlere giriyorsunuz ve böyle etkinleştiriyorsunuz ve sizi böyle bir şey karşılıyor. Böyle bir manzara, su bile gelecek hayat gibi. İlk önce biraz dalgalı. Hani askolot mu oluştu lan? Yemin ederim askolot mu oluştu oralarda? Balıklar yemeyin ha. Size söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Yakında böyle bir video çekeceğim. Bunlarla ilgili bir video çekeceğim. Akşamı da göstereceğim size. Bak gece bak böyle oldu. Tamam. Bunu hayatta kalma modunu ayarlayacağım. Mesela. Oh. Evet arkadaşlar. Oyun sesini bile açayım. Bak akşamları böyle çok güzel oluyor.
Evet arkadaşlar, böyle modu indirmek için, bu modu indirmek istiyorsanız tabii parasız Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar ve buradan Sıhhat mod yazıyorsunuz. İlk ona tıklıyorsunuz. Hem şunu hem şunu hem de şunu indirin arkadaşlar. İndirdikten sonra sizi paketlerden indirdikten sonra seçin arkadaşlar ve sonra iniyor. Paketlerden bir paketi seçin arkadaşlar. O da iniyor. Benim paketimi seçin ama. Benim gösterdiğim paketi seçin. Başka paketle girmeyin. Dur bir dakika. Ben çıkış seçeceğim arkadaşlar. Bunun olması için bir dünya açacaksınız. Ya da başka bir şey. Bunu etkinleştire tıklayacaksınız arkadaşlar. Etkinleştiriliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve oyunu basın. Basacağız arkadaşlar ve inecek oyun. Oyunda bir farklılıklar göreceksiniz. Evet, girdik oyunumuza ve bizi böyle farklılık karşıladı.
Çok güzel bir yer karşıladı bizi. Manzara. Güzel bir manzara karşıladı bizi. Böyle su bile, hatta güneş bile güzel. Hatta grafik bile güzel. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Like ve abone atmayı unutmayın. Like ve abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.